Yağmurlu Hava. Bunu yapmamalıydım fakat oldu. Çok ayıp ettim. Halbuki pek de mühim bir şey değildi fakat hala utanıyorum. Bakın nasıl oldu. 3-5 bardak bira içmiştim. Dışarıda müthiş bir yağmur yağıyordu. Herkes bir saçağın altına sığınmıştı. Bir aralık yağmur tabii bir hal aldı. Artık camların üstünde dereler çaylara, çaylar nehirlere dönüşmüyordu. Yokuş başlarından caddeye çamurlu sular daha sakin, daha ağırbaşlı iniyorlardı. Evlerine geç kalmışlar, sığındıkları kapılardan tekrar caddeye fırlamışlardı. Bunların arasında yağmurdan hoşlananların bile olduklarını sanıyorum. Nitekim ben onlardan biriydim. Sırtımda bir su geçmez kumaş var. Fakat ne de olsa su geçiriyor. Yine de ehemmiyeti yok. 5 bardak biranın sağanaklara karşı bile sempati uyandıran sarhoşluğu beni caddeye attı. Şurada şu durak yerinden tramvaya bineceğim yerde daha ilerikinden binerim dedim. Yağmur artık berrak ve güzel damlalarla bol bol yağıyordu. Ta uzak çayırlara ve toprak yollara düştüğünü görüyordum. Bu toprak ve ozon kokusu havayı doldurmuştu. Hayvanların kaygan sırtlarında tebahhur vardı. Bir toprak yolda köylüler yürüyor, yalın ayak başı kabak çocuklar görüyordum. Bir dut ağacının altından ağzı hala ıslak bir genç kız fırlayıverdi. Arkasından bir de delikanlı kızı tutmaya çalışıyordu. Geçecek, geçecek diyordu. Buluttur, geçecek. Genç kız, zaten geç kaldık. Tramvay raylarının oluklarından hızlı hızlı ince bir nehir akıyordu. Sarhoşluk insana neler düşündürüyor. Bu tramvay raylarının oluğundan akan nehirde bir çöp var. Ne hızlı kaçıyor. Bu nehir seyir-ü sefere salim. Sarhoş adam tatlı bir delidir. Çok defa dikkat ettim. Kar yağarken bir de böyle sağanaklı havada insanlar harikulade güzeldir. Hani miyoplar vardır. Gözlerini kırpıştırarak kimsenin bakmadığı insanlara candan bakarlar. Ben de o miyopların baktıklarından biri olduğum için yağmurlu havada da birbirine bakmayı arzu eden insanlar birbirini güzel görürler. Yeni okuduğum İdio'dan bir cümle hatırlıyorum. C'est la beauté qui sauvera le monde. Dünyayı güzellik kurtaracaktır.
Belki ömrünüzce sevemeyeceğiniz insanı bir yağmurlu havada güzel bulup sevivereceğiz. İdyonun bu garip fikri beni kaç gündür düşündürüyor. Dünyayı güzellik kurtaracaktır. Birçok cihetten doğru. Dünyayı ne iyilik, ne kötülük, ne zevk, ne zevksizlik, ne edebiyat, ne rezalet, ne aşk, ne behimilik hiçbir şey kurtaramıyor. Her gün biraz daha acıya ve kedere gidiyoruz. Aptalınki de bir tecrübedir. Dünyayı güzellik kurtaracaktır. İşte dünya yüzünde edebiyatın rolü. Güzele giden şey. Kadınlar güzel olmak için süsleniyorlar. Bu adam bıyıklarını güzel olmak için bırakmış. Şu çocuk bu yüzü isterse 50 yaşına kadar mı muhafaza edebilir? Değil muhafaza, onu 100 yaşına yaşasa 100 yaşına kadar tekamül ettirebilir. Sıhhatli insanlar yüzleri muntazam olmasa da ne kadar güzeldirler. Marazi güzellik 3-5 gün sürer. İdyonun fikrini ispat etmek neye yarar? Kabul edelim. Çünkü yanımdan harikulade güzel bir genç kız hızlı hızlı geçmektedir. Ömrümde yapmadığım şeyi yaptım. Ben de hızlandım. Saçlarına yağmur düşüyor. Bir dakika sarı saçların üstünde parıl parıl parladığını görüyorum. Sonra kayboluyor. Mahrem, kokulu, garip bir sünger emiyor sanki yağmuru. O anda eski şairlerin tarak olsam, yok gözüne sürme olsam, kaşına rastık zülfüne esir dedikleri zamanki haleti ruhiyeyi ve samimiyeti anlıyorum. Kötü şiirlerimi ben de yazıyorum. Saçına yağmur. Bir aralık kız bir tütüncüden Fransızca bir mecmua alıyor. İçime bir Fransızca konuşma arzusu geliyor. Fransızca konuşmayı hele Beyoğlu'nda olursa, hele iki Türk arasında, iki Türkiye'li arasında olursa gayri kabili tahammül bulurum. Hatta bazen çirkin ayıp bulduğum da olur. Öyle olduğu halde ben de Fransızca başlıyorum. Hiç başınızı çevirmeyiniz. Yalnız söylemek ihtiyacı içindeyim. Siz başınızı benim tarafıma hiç çevirmeyin. Bir adam düşünün, birkaç bardak bira içmiştir. Hiç tanımadığı fakat birdenbire harikulade güzel bulduğu bir insana bir şeyler söylemek ihtiyacındadır. Böyle telakki ediniz ve dinleyiniz. Başınızı çevirir beni görürseniz canınız sıkılır. Bana aptal dersiniz. Elbiselerimi, bu kirli muşambamı ve bu mebus şapkamı görür benimle alay edersiniz. Başınızı çevirmeden yüzüme bir mana verebilir, hatta istediğiniz terziden bana bir elbise bile giydirebilirsiniz. O zaman belki sinemadaki insanlara benzerim. Ama ne ziyanı var, onları zaman zaman ben bile güzel bulmuşumdur.
Bir dakika durdum. Yani konuşmadım. Yoksa yürümekte devam ediyorduk. Genç kız evvela dönüp bakmak istedi. Yüzünü görmüyordum. Fakat gülümsediğini ve birdenbire geriye dönmemeye karar verdiğini hissettim. Biraz yavaşlamıştı. Yağmursa büsbütün hızlanmıştı. Ne söyleyeceğimi birdenbire hazırlamıştım fakat unuttum diye başladım. Madem ki dönmüyorsunuz, aklıma ne gelirse söyleyeceğim. İşte bir kız seviyorum, size benziyor. Yahut da pek o kadar benzemiyor, bunun ehemmiyeti yok. Beni de hiç sevmiyor, bunun da ehemmiyeti yok. Bu yağmurlu havada kimi bulup da ondan bahsedebilirim? Kim beni dinler? Herkes gazetesine dalmıştır, rakı masasına oturmuştur. Herkesin de anlatacağı şeyler vardır. Kim oturur da beni dinler? Dinlese bile yarın ben onu gördüğüm zaman yaptığım itiraftan utanmaz mıyım? Halbuki size her şeyi, onu nasıl sevdiğimi, beni nasıl sevmediğini söyleyebilirim. Yüzümü bile görmeyeceksiniz. Bir daha birbirimizi görsek tanımayacağız. Siz bana bu yağmurlu havanın verdiği en güzel arkadaşsınız. Bu dakikada sevgilimi bile düşünmüyorum. Sizin arkadaşlığınız kafi. Size ilanı aşk ettiğimi sanmayın. Hayır, sadece hissettiklerimi söylüyorum. Yine zannetmeyiniz ki siz aşık olunmayacak birisiniz. Sevgilimden de, bu yağmurdan da güzelsiniz. Fakat beni dinler gibi davranmanız bile hakiki bir dostluk ve arkadaşlık. İnsanlar vardır ki kadınların peşine takılır. Dost olmaya çalışır, bir türlü olamaz. Olanı da vardır. Onlardan değilim. Ömrümde böyle bir şey yapmadım. Bu ilk defa başıma geliyor. Belki bundan 10 sene sonra bir daha yine bir yağmurlu havada 3-5 bardak bira içmişsem bu haltı bir daha işlerim. Genç kız yavaşlamış, şaşırmıştı. Ben daha hassaslaşmıştım. Aziz hemşirem diye başladım. Görüyorsun ki kadınların peşine takılan erkekleri bile affetmelidir. Söyleyecek bir sözleri vardır. Belki benim gibi yahut da söylenecek hiçbir şeyleri olmadıkları halde yabancı ve güzel buldukları bir insana söylenecek bir şeyi olmadığını söylemek için gelmiştirler. Diyeceğim şu çocuğum, hemşirem, burada Baudelaire'den bir cümleyi aynen söyledim. Dünya her şeye rağmen güzeldir. Ne güzeldir bu yağmur. Sevgilim ne güzeldir. Beni sevmemesi ne kadar acı. Bu acının bile bir tadı var, bir sarhoşluğu, insanı bir sarsışı, yaşadığını hissettirişi var. Ne güzel yağmur. Oh, buz gibi. Sen ne güzelsin. Beni bu yağmurlu havada dinleyen kızcağız. Seni de sevgilim kadar seviyorum. Yaşasın dünya. Sonra Türkçe ilave ettim. Yaşasın dünya be!
Genç kız birdenbire hızlanmıştı. Taksim'deki apartmanların birinin önünde yine yüzünü arkaya çevirmeden elini kaldırarak bir selam verdi. Kapıdan içeriye süzüldü gitti. Ben mesuttum. Hem de ne kadar. Kendisine ilk defa çıngıraklı çember alınmış bir çocuk kadar. Sait Faik Abasıyanık.